Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Umarım ben burada yokken kanalıma uğrayıp abone olmuşsunuzdur. Yoksa bir arkadaşa bakıp çıkacaktım diyorsanız lütfen hemen burayı terk edin. <laughs> Burada kitaplardan başka arkadaş bulamazsınız. Bugün sizlere böyle güzel güller içerisinde bir kış bahçesinden sesleniyorum. Yaz mevsimiyle birlikte zaman zaman ikametgahımızı değiştirebiliyoruz, değil mi? Bir kitaptan ziyade kahraman bir kadından bahsedeceğim size. Bir bilim kadınından bahsedeceğim. Çünkü kendisinin eserleri günümüze ulaştırılamadığı için maalesef şu anda hayatından ufak kesitler vererek onun düşüncelerini yansıtabilecek şekilde cümlelerle tarafınıza ulaşmaya çalışacağım. Kim mi bu kadın? Bu kadın Söndürülen Işık, İskenderiyeli Hypatia. Hypatia, düşünme hakkınızı saklı tutun. Çünkü yanlış da olsa düşünmek, hiç düşünmemekten daha iyidir demiştir. Ve zaten bu mottosuyla devam ettiği süre içerisinde kendisini baltalamaya çalışan bağnaz, yobaz insanların maalesef ki kendisini öldürmesine maruz kalmıştır. Hypatia nasıl birisidir? Bütün engellere, baskılara rağmen tek başına dünyayı değiştirebileceğine inanan bir kadındır Hypatia. Düşüncenin ve aklın cinsiyeti olmadığını söylemiştir ve buna inanmıştır. Ve bunu ispatlarcasına zekası, kişiliği ve düşünceleriyle tarihe yön vermiştir. Günümüzde bile kadının hem toplumdaki hem de bilimdeki yeri tartışılırken ta 1600 sene önce yaşamış İskenderiyeli Hypatia felsefe ve bilim alanında önemli katkılarda bulunmuş. Ancak dönemin gerici zihniyeti tarafından onun inanmadan önce sorgula ve bildiklerinin arkasında durma gibi düşüncelerini, savlarını yok etmek istemişlerdir. Çünkü sorgulamak, araştırmak insanın gözünün açılmasıdır, değil mi? O zaman onlara kim inansın, onların yalanlarına kim inansın, boş vaatlerine, boş düşüncelerine kim inansın? Dolayısıyla tarihte her zaman kadın olsun, erkek olsun insanlara yeni bir yol haritası çizen, yeni bir zihniyet aşılayan ve onların o at gözlüklerini çıkarmaya sebep olan herkes ama herkes mutlaka dışlanmış, öldürülmüş ve yok edilmiştir. İskenderiyeli Hypatia filozof, matematikçi, astronomdur. Aynı zamanda bilim ve zerafetin yanında güzelliğiyle de dillere destandır ve ünlüdür bu konuda da. Kendisinin düşünce tarzının dolayısıyla bilim dünyasında işlenen cinayetlerden bir tanesidir ve tarih boyunca biraz önce de bahsettiğim gibi bu şekilde cinayetler işlenmeye devam etmiştir.
Bir kadın dünyayı aydınlatmak için ışık oldu ama onun ışığını söndürmek için ellerinden geleni yaptılar. Bir kadın dünyayı daha güzel hale getirmek için canını ortaya koydu ama onun canını almak için her şeyi yaptılar. İnsan aklının onun kanatları olduğunu söyledi ama kanatlarını kırmaya çalıştılar ve tek başına karanlığa karşı durdu. Ama o karanlık bir kadının varlığına tahammül edemedi ve o karanlığın içindeki o karanlık zihniyetler, düşünceler onu yok etti. Yobazlar tarafından vücudu midye kabuklarıyla lime lime edilerek öldürülen Hypatia, yanlış da olsa düşünmenin hiçbir şey düşünmemekten daha iyi olduğunu, herkesin bu anlamda kendine ait bir alanı bulunduğunu, düşünebilme yetisine sahip her insana aynı zamanda sorumluluklar düştüğünü söylemekten çekinmemiştir. Yanlış duymadınız, vücudu midye kabuklarıyla lime lime edilerek öldürüldü. Yani insanı öldürmek bir kenara zaten en büyük, en büyük, en büyük zararlı, en büyük düşman. Ama bir de midye kabuklarıyla en ince ayrıntısına kadar tek bir kendisine ait hiçbir şey kalmasın diye zaten eserleri de günümüze kadar erişememiştir. Yok etmişlerdir. Sana düşman, bana düşman, düşünen insana düşman, araştıran, sorgulayan ve bilime, akıla adamış hayatlara düşman insanlar var. Günümüzde de bu yobazlık devam ediyor tabii ki. Bu gericilik sürüyor. Nasıl mı sürüyor? <laughs> Yani yanmaz kefen satan bir güruh var arkadaşlar. Bununla beraber ismini zikretmeyeceğim başka bir toplulukta kadının okumaması gerektiğini, kız çocuklarının dükkan açamayacağını, yani ticaret yapamayacağını demek istiyor. Onların tabiriyle dükkan açmak, ticaret yapmak, doktor olamayacağını ve buna benzer şeyler. Kadını sıkıştırıp bir şekilde bir yere hapsedip onu sadece etinden, sütünden yararlanmak isteyen bir topluluk var. Kadın bir et parçası mıdır sizce? Sadece size çocuk üreten bir makine mıdır? Peki yarın bir gün kadınlarınıza ya da size bir şey olduğunda canınız alınacakken, can alıcı bir hastalığa kapıldığınızda diyelim ve onun kurtarıcısı bir kadın hekimse, bir bilim insanıysa ona kendinizi teslim etmeyecek misiniz? Yok. O zaman zaten ölüme mahkum olun siz. Eğer bundan yararlanmak istemiyorsanız, bir kadın doktorun size bakmasını istemiyorsanız tamam ölün. Yani insan haklarına aykırı biliyorum ama o kişi yaşamasın o zaman. Faydalanmasın bu ilimden, bilimden. Neyse, çok başınızı ağrıtmak istemiyorum bu konuda ama size şöyle söyleyeceğim. Eğer bir ağaç değilseniz yürümenin, bir kaya değilseniz düşünmenin ve bir hayvan değilseniz üretmenin sorumluluğu altındasınızdır. Ve bu sorumluluğu taşırsınız. Çünkü siz bir insansınız. İki ayaklı bir hayvansınız aslında.
Esaret kişinin kendine bağlıdır. Eğer insanlara boyun eğmişliğiniz varsa bu esaret devam eder. Ama cesaret insana özgü bir şeydir ve cesaret sahibi insan esaret altına alınamaz. Tabii ki biz cahil cesaretinden bahsetmiyoruz. Akıl ve bilimle donatılmış, araştırmış, sorgulamış, bütün bilgileri edinmiş bir insanın bilgiyi aktarma cesaretinden bahsediyoruz. Dolayısıyla esaret altına almak kolay değildir dedik ya, ne yaptığını bilenlere de tüm dünya yol verilmiş. Tam şu cümlede aklıma ne geldi biliyor musunuz? Nazım Hikmet'in şu dizeleri geldi. Mesele esir düşmekte değil, teslim olmamakta bütün mesele. Evet, esir düşebilirsiniz ama hiç kimse sizin düşüncelerinize pranga vuramaz. Sizi teslim alamaz. İnsanlar boş inançlara ve bunlara gerçekmiş gibi inanmaya devam ediyorlar. Ve hatta boş inançlar uğruna daha fazla dövüşüyorlar. Birisi ortaya bir yalan atıyor ve bu yalanı defalarca söylediğinde bazen kendisi de bu yalana inanıyor. Karşısındaki insanları da buna inandırmak için elinden geleni yapıyor. Rahmetli babaannemin bir lafı vardı. Yani sokma akılla bir yere kadar gidebilirsiniz. Dolayısıyla bir şey söylendiğinde doğruluğundan emin olmadan lütfen ona inanmayınız. Şimdi bu beni dinleyen kişilerin tabii ki bundan emin olduklarının farkındayım. Ama yine de Hypatia ile birlikte tekrar bununla vesile olmak istiyorum. Tarihe baktığımızda günümüzün en önemli şey bilimsel aklın haklılığının eninde sonunda ortaya çıktığıdır. Ne yaparsanız yapın, akıl ve bilimle yapılmış her şey mutlaka ortaya çıkar. Ve insanların zekadan çok, bunların akıl ve zekadan çok bunları edinebilirsiniz ama kullanılması da önemlidir. Yoksa bir kelimeden ibarettir bunlar. Susmak insanlara özgü bir şey değildir. Sadece korkak insanlara özgü bir şeydir. Dolayısıyla tüm korkulara teslim olmayacak kadar cesur olmanızı öneririm. Kimse senin gibi düşünmese de doğruluğa inandığın şeyleri düşünmeye devam et. Ve bir yanlışa yanlış demezseniz o yanlış doğruymuş gibi varlığını sürdürmeye devam ettirir. Hypatia işte böyle bağnaz, sığ düşüncelerden dolayı acımasızca, hunharca, canice yok edildi. Düşünce özgürlüğü istedi, düşündüğünü söyledi, adaletsizliğe karşı durdu, isyan etti ve inandığı ve savunduğu bilim, akıl için hayatını feda etti. Tüm diğer insanlar gibi. Hypatia ile ilgili araştırmaları yaptığınızda bazı bilgileri benim bu kısa kesitlerim dışında daha fazla bilgiye edineceksiniz. Sadece kendisinin Agora adında 2009 yapımı bir kendisinin hayatını anlatan bir film vardır. Bu arada Hypatia'yı okuduğumda, hayatıyla ilgili kesitlere sahip olduğumda ilk aklıma gelen neydi biliyor musunuz? Bir anda yani Türkan Saylan aklıma geldi. O da kız çocuklarının okuması için, yobazların elinden onları kurtarmak için elinden geleni yaptı. Çağdaş Yaşam Derneği hala bunu sürdürmeye devam ediyor. Ayrıca kimi zaman katır sırtlarında, kuş uçmaz, kervan geçmez dağ yollarında cüzamlı hastalara bir ışık olmaya çalıştı.
Şimdi Hypatia, Türkan Saylan, Nazım Hikmet ve sayamayacağımız birçok kişi. Farkında mısınız? Hep mutlaka insanları aydınlığa götürmek isteyen kişiler bir şekilde yok edilmeye çalışılmıştır. Ama eserleri, kahramanlıkları, onlarla ilgili olan her şey günümüze çoğalarak, mitoz bölünme gibi çoğalarak gelmiştir. Kar topu gibi de diyebiliriz. Bu sebepten ötürüdür ki mutlaka ve mutlaka öğrendiğimiz her yeni bilgide, öğrendiğimiz her yeni buluşta, şöyle kafamızı çevirip baktığımızda bilim insanlarında, edebiyatta, müzikte, hepsinde sorgulamamız devam etsin. Yaşam boyu sanattan, edebiyattan, akıldan, bilimden uzak kalmayın. Hepinize mutlu günler diliyorum. Sevdiklerinizle, seveceklerinizle, yarınlarınızda, dünlerinizde ve bugünde, yanınızda olması gereken her şeyde, her şey olması gerektiği yerde, herkes olması gerektiği yerde şeklinde güzel günler diliyorum size. Hoşça kalın. Yeni videolarımız bundan sonra daha sıklıkla gelecek. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.